Çocuk olduğunu öğrendikten sonra her gün bir şey almak ya da bir şey alacağımı bilmekten artık yoruldum. Saat dokuz ve ben yine bir şey almaya gidiyorum. Evet, metrobüse geldim. Metrobüsle şimdi gideceğim bakalım. Babymall diye bir mağaza var, oraya gideceğim. Oradan alacağım. Ne alacağımı da göreceksiniz zaten videoyu izlediğinizde. Şimdi gidelim bakalım.
Böyle değişiyor ya şey.
Aslında asıl gelmek istediğim yer burası değil. Birazcık ileride ama burada nakit olayını halledeceğim. Karttan bir para çekeceğim. Ondan sonra oraya gideceğim. Bakalım, girelim şimdi bir Torium'a. Keşke arabam olsaydı da böyle E beş kenarından yürümek zorunda kalmasaydım. Bildiğiniz E beşten yürüyüp şimdi ileride bir A V M tarzı bir yer var. Oraya gideceğim. Babymall var. Bildiğim mal. İşte oradan alacağımı alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Fazla da zaman kalmadı. Yarım saat kadar zamanım var. Videoyu izlemeye devam edin. Ee, ne alacağımı da görmüş olursunuz. Aslında çok ilginç bir şey değil. Çok bilindik bir şey de ben bunu üçüncü kez aldığım için biraz kızıyorum. En sonunda geldim. Buraya bu arada ilk kez geliyorum. Normalde bütün alışverişimizi E-Bebek'ten ve Civil'den yaptık. Bu da zaten yeni açıldı. Yeni açıldığı için şimdi ilk kez bir ürün alacağım. Bakalım. Şimdi biberonlar buradan başlıyor.
Bezler var. Evet arkadaşlar, geçen gün bunun ikilisinden aldım. Olmadı. Olmadı. Neden olmadığını bilmiyorum. Ama olmadı. Ben şimdi başka bir marka bakacağım. Evde normalde İsviçre malı ee, bir ürünümüz var. Ama ondan memnun kalmadık. Gittik normal manuel pompa aldık. Ondan da memnun kalmadık. Gittik sonra bu ürün arkadaşlar. Bunun hem de çiftlisi. Bundan da memnun kalmadık. Şimdi alacağım şey Lansinoh. Evet, bu Lansinoh. İkisi bir arada ya da teklisinden alacağım. Artık hangisini alırım, ne yaparım bilmiyorum. Yani bu demektir ki üç keredir bunu alıyorum. Artık bir olsun ya. Bir olsun yani, değil mi? Vallahi darlandım ya. Şimdi ne alacağız? İkili mi alacağız, tekli mi alacağız? Onu öğrenmemiz lazım. Evet, ben ürünümü buldum. Bundan alacağım ama bir bebek arabalarına, bir normal akülü arabalara bir bakmak istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum ve çabucak büyüsün. Almak için de can atıyorum. Oo, sen hayırdır ya? Bunu görünce aklıma çok başka şeyler geldi. Sanki drag arabası. Haha, çok iyi ya. Tabii bu buraya herhalde oturamaz ya. Da bu çok dandik ya, beğenmedim. Hiç güzel değil ya. Anladığım kadarıyla Daha fazla ürün çeşidi var. Ve buranın arkası da var. Şu da çok ilginç ya. Mama sandalyesi çok güzel. Görüntüsü falan muhteşem. Çok hoşuma gitti. Abi bu nedir ya? Yumurta gibi. Çok güzel ya. Aa, şu da çok güzelmiş. Mima marka. Mima marka.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda bir alışveriş videosu, kutu açılımı yapacağım. Ee, Lansinoh'un ikisi bir arada elektrikli pompasını aldım. Ee, ben de daha denemedim. Deneyeceğim. Ama bu videoda işte kutudan nasıl çıktı, neler çıktı, içinde neler var onlara bakacağız. Zaten olması gereken e, şu bir tane ana ünitesi çıktı. E, bu ana ünitede bir adaptör, yani elektrik adaptörünün girişi, bir de pompaların e, hortumlarının girişi var. Bunu bir kenara koyalım. Devamında kutunun içinden şöyle kullanım kılavuzu ve zannet, evet, garanti belgesi çıktı. Bunları şuraya koyalım. Evet, bir şeyler daha çıktı. Vakum düzeylerini falan anlatan bir broşür daha. Ee, bunlar göğüs boyutlarına göre kullanılan vakumlama e, aparatları. Göğsünüze yerleştirdiğiniz aparatlar. Bir küçük boyu, bir de büyük göğüslüler için e, ikinci bir alternatif var. Bunun ekstra özelliği bu. Bunun dışında e, bunlar neymiş bakalım. Ha, bunlar e, bir biberon emziği, biberon emziği ve kapağı. E, onun dışında pompaların, yani biberonların e, durabileceği standlar mevcut. İçinde iki tane valf var e, yedek olarak. Bunun dışında e, sağdığınız sütü saklamak için iki tane kapak mevcut. Hatta şöyle açabilirim. Şöyle açalım. Şu biberon. Ha, bu arada ben e, Lansinoh biberon kullanıyorum. Çok memnunum. Emziremeyen, e, biberondan sonra anne memesini almayan bebeklere lütfen bu biberonu kullanın. Bu şekilde bir adet biberon. Bu da iyi oldu. Yedek emzik. Zaten biberon da yeni doğanlar için. Şöyle bir cırt çıktı ama bu ne için buluruz şimdi.
Ee, bunlar standlar. Şu şekilde. Şu kapağın zaten teki burada. Bu kapakları da şu şekilde kullanıyorsunuz. Sütünüzü sağdınız. Ee, şu plastik şeyleri, lastik gibi olanları bu kapağın içine koyuyorsunuz. Geçiriyorsunuz ve kapatıp sütünüzü dolaba ya da buzluğa koyabiliyorsunuz. Bakalım başka ne var? Fişi var. Bu standlar da şey için güzel oluyor. Süt gelince biberona devriliyor ve dökülüyor. Dökülmemesi için sağmada eğer bir mola verirseniz bunlara koyuyorsunuz. Bunlar, e, çiftli, bakayım. Bunlar da yüz altmışlık bizdeki biberondan. Biberonlar. Şöyle açalım, zaten açılacak. İki adet biberonu mevcut. Bunlara şunlardan size uygun olanını takıyorsunuz. Bu hortumun da ucunu makineye takıyorsunuz. Şu şekilde makineye taktınız. Ondan sonra tekli kullanmak isterseniz şu ikisinden bir tanesini çıkartıp şu tıpayı buraya takıyorsunuz ki hava girişini engelleyin diye. O zaman tek bir tane pompayı kullanabiliyorsunuz. İkili yapmak isterseniz de zaten buradan bu hortumu buraya takıyorsunuz. İkisini de aktifleştirmiş oluyorsunuz. Zaten bunlar, e, şu şekilde pompalama, e, sistemleri. Pompalama sistemleri de bu şekilde havayı şuraya alıyor sanırım. Şöyle kilitlenip kapanıyor. Bütün parçaları zaten şey, iki tane de yedek şu valften mevcut. Zaten bu olmazsa sağma işlemi gerçekleşmiyor. Bu makinenin de, e, merak ettiğim özelliği üç farklı sağım çeşidi olduğu söyleniyor. Bakacağım. Herkes kendine uygun bir tane seçip kullanıyor. E, bunları da söyledik. Bir şey daha var kutuda. Bir tane yine bir broşür. Yine bir broşür çıktı. Bir de saklamak için çanta çıktı. Çantasına da bakalım. Şöyle bir çanta çıktı. Klasik.